Bizim medeniyetimizde aile mukaddestir. Bizim en büyük hazinemizdir. Cumhurbaşkanımız der ki, bu ülke ne anaerkil ne ataerkil, aile erkil bir millettir der. En büyük gücümüz ailemiz, sığınağımızdır. Başımızda bir sorun olduğu zaman paylaştığımız, o sorunun azaldığı ve hakikaten güvende olduğumuz en büyük sığınağımızdır. Bir sevincimiz varsa paylaştığımız, bu sevinci çoğalttığımız o aile bizim mukaddesatımızdır. Aslında bilim dünyası bir şey söylüyor. 7 çok geç. 6 altın çağı diyor eğitimin. Aslında dil orada gelişiyor, ana dil. Milli şuur orada gelişiyor. Bütün bize ait gelenekler orada oluşuyor. Nesilden nesile aktarım burada yapılıyor. Bize dair olan o mukaddes kurumu korumak, kollamak, ona karşı olan, gelecek olan tehlikeleri bugün nasıl yöneteceğimiz, bilimsel olarak nasıl yöneteceğimizi anlamak ve anlatmak için buradayız. Bu neden çok önemli? Biz nasıl medeniyetten geliyoruz? Sevgili Peygamberimize ilk vahiy geldiğinde nereye sığınıyor? Hazreti Hatice'ye. Hazreti Hatice ne diyor? Sen söylüyorsan doğrudur diyor. Aile güvendir. Sen söylüyorsan doğrudur diyor. Bu kadar kıymetli bir şey ki. Aslında aile bir ilim yuvasıdır. Sevgili Peygamberimizin Hazreti Ayşe annemizde olan ona ilim öğretmek için gösterdiği gayret, Hazreti Ayşe annemizin de o ilimi öğrenmek için gösterdiği çaba. Müftüm burada. Biz biliyoruz ki Hazreti Ayşe bir hadis rivayet ediyorsa en makbul hadistir. Bizim için aile bu değerlerin öğrenildiği, öğretildiği çok önemlidir. Peygamber Efendimiz nasıl bir aile reisiydi? Nasıl bir babaydı? Nasıl bir eşti? Nasıl dede ve torun ilişkisi vardı deyince aslında bugün o küreselleşme, sanayileşme, şikayet ettiğimiz her şeyin çözümü ve şifasının 1400 yıl önceki medeniyet kodlarında olduğunu biliyoruz. Yüce kitabın bize yazılanlarını uygulasak bugün yaşadığımız hiçbir şeyin sorunu yaşamayacağız. Kadını ve erkeği birbirine veli kılıyor. Birbirine emanetçi kılıyor. Emanet ya, emanet. O yüzden dünyanın en muhteşem yasasını da çıkarsanız bana göre bu duyguyu, empatiyi, muhabbeti, sevgiyi, güveni, birbiriyle olan o özel hukuku koruduğunda bütün sorunlar çözülecek.
Projenin fikir babası, kurucusu ve uygulayıcısı değerli başkanım Fatma Şahin hanımefendiyi ve ekibini yürekten tebrik ediyorum. Katkıda bulunan hocalarımıza da, üniversitelerimize de şükranlarımı sunuyorum. Benden önce söz alan bütün değerli konuşmacılar hakikaten enfes konuşmalar yaptılar. Çok istifade ettik. Şuna Ben de aynen katılıyorum. Zararlı akımların taarruzu altındayız. Çok net. Çeşitli yollarla zihinlerimize saldırı var. Ailelerimize, çocuklarımıza saldırı var. Bunlardan birisi de aile müessesesi. Aileyi bir müessese olarak görmek lazım. Sadece erkek ile kadının birbiriyle evlenmek istemek istediğinde bir araya gelip sonra birbirimizden sıkıldık deyip de kısa zamanda bırakmak isteyeceği bir birliktelik olarak görmemek lazım. Bu zararlı akımların da geldiği ve yaymaya çalışan gruplara ya da kişilere baktığımızda onların bu zararlı akımların pençesi altında kötülüğe uğradıklarını ve toplumun geri kalan kesimlerini de kendilerine benzetmek için büyük gayret ettikleri ve bunları akıma dönüştürmeye çalıştıklarını görüyoruz. Yani ben kötüyüm, herkes de benim gibi olsun yaklaşımıyla davranıyorlar. Hiçbirimiz ağaç kovuğundan meydana gelmedik. Annelerimiz, babalarımız var. Hepimizin bir ailesi vardı. Ve aile bizim için adeta bir liman, bir sığınaktı. Nasıl ki Allah'ımız bizim için bir liman, bir sığınak, kendisine sığınıyoruz. Vatanımız bizim için bir liman, bir sığınak. Aile müessesesi de annemiz, babamız, kardeşlerimiz bizim için kutsal varlık, bir sığınak, bir liman olarak görmemiz gerekiyor. Bu şekilde büyüdük.
Dijital bağımlılık, teknoloji, dönüşen dünyada sosyal, kültürel, iktisadi alanlar başta olmak üzere hayatın tüm alanlarının derinden etkilendiğini fark ediyoruz. Bu değişim ve dönüşümden hiç kuşkusuz da aile kurumumuz da çok etkileniyor. Bakanlık olarak biz de ailelerimizi bu gelişmelere karşı daha hazırlıklı olmaya, kılmaya çalışırken diğer taraftan da bu değişimlerin doğuracağı risklere karşı ailelerimizi daha dirençli ve bilinçli hale getirmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kötü, çirkin ve yanlışın hızla yayıldığı bu çağda iyi, doğru ve güzeli içinde barındıran aile yapımızı ve toplumsal değerlerimizi sarsacak içeriklere karşı bilhassa medyamızı daha hassas davranmaya davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle aileye gerekli önemi vermeyen hiçbir toplum ekonomik açıdan ne kadar müreffeh olursa olsun geleceğe güvenle bakamaz. Bu yönüyle aile yapısı, değerleri ve işlevi bakımından alternatifi olmayan bir kurum.
İşte tam bu noktada ailelere rehberlik edecek, onlara gerekli destekleri sağlayacak ve aile dinamiklerini daha da sağlamlaştıracak olan Aile Akademisi'nin varlığını oldukça kıymetli buluyorum. Saygıdeğer misafirler, önceliğimiz her zaman aile oldu, olmaya da devam edecek. Bakanlık olarak biz de aileyi koruma ve aile değerlerimize sahip çıkma anlayışı ile 2023 yılında aile odaklı bir dizi etkinlik gerçekleştirdik. Çalışmalarımızda sivil toplumun, üniversiteler ve diğer tüm sosyal taraflarla işbirliğinin öneminin de farkındayız. Yürüttüğümüz tüm faaliyetlerimizi Türkiye Yüzyılında Ailemiz İstikbalimiz sloganıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde 8.sini gerçekleştirdiğimiz aile şuralarında adeta taçlandırdık. Şurada alınan kararlar doğrultusunda hazırladığımız ailenin güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planını da yakın zamanda inşallah kamuoyuyla paylaşacağız. Türkiye Yüzyılı ailenin yüzyılı olacak şiarıyla da Cumhuriyetimizin ikinci asrında aile yapımızı ve bilhassa gençlerimizi çağın risklerinden korumak ve gelişimlerini desteklemek için Aile ve Gençlik Fonu kurduk. Aile temelli sosyal politikalarımızı sağlam temellere dayandırmak ve faaliyetlerimizi daha etkin yürütebilmek amacıyla Aile Enstitüsü kurmaya da dair çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ailenin güçlendirilmesi, aile değerlerinin bir sonraki nesillere bir miras gibi devredilmesi için büyük bir gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, sözlerime son verirken öncelikle Aile Akademisi'nin kuruluşlarında büyük emeği geçen, başta saygıdeğer Başkanımız Fatma Şahin başta olmak üzere bütün paydaşlara teşekkür etmek istiyorum. Şu müjdeyi de vermek istiyorum buradan. Madem bu pilot projeden bahsettik, aynı modeli de inşallah İstanbul başta olmak üzere diğer illerimizde de yaygınlaştırmaya yönelik çalışmalarımızı başlatacağız. Örnek bir proje. Geçtiğimiz ay dediğim gibi ziyaret ettiğimde hakikaten heyecanlandım. Çünkü paydaşları bir araya getirmek ve bu paydaşlarla beraber aile kavramını korumak ve aileyi güçlendirmeye yönelik yapılan çalışmaları hakikaten çok kıymetli. Bazı şeyleri sıfırdan üretmeye gerek yok. Burada başarılı bir model var ve biz bu başarılı modeli inşallah başka illerimizde de yaygınlaştırmaya yönelik çalışmaya başlayacağız. Bu hizmetin ülkemize, şehrimize ve inşallah tüm Türkiye hayırlar, hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Bakanım, sizi buradan
Ya Allah, Bismillah. Ya Allah, Bismillah.
aile fotoğrafımızı da alacağız şimdi. Çok hayırlı ve güzel bir projenin hayata geçtiği.